Evet dostlar, borsada BIST yüz endeksinde son bir ayda en çok kaybeden on tane hisse arkadaşlar. Bunları hızlıca değerlendirelim. İçerisinde kıvamına gelmiş alınabilecek durumda olan var mı yok mu beraber bir değerlendirebiliriz. İlk önce arkadaşlar Anadolu Isuzu var, Yayla Agro var, Odaş var, Zorlu var, Borusan Yatırım var, Net Holding, Bagbaş, Aydem, Aksev, Alarko Gayrimenkul Yatırım arkadaşlar. Bunlar ilk onda olan hisseler diye söyleyelim. Hemen hızlıca bakalım arkadaşlar nedir ne değildir diye. İlk önce nereden başlayalım hemen arkadaşlar Isuzu'dan bakalım alınabilecek mi alınamayacak mı hisselerden diye. Belli indikatörleri anlatalım, artık onun kararı da size kalmış gibi. Şimdi arkadaşlar buradan baktığımız zaman bir defa hisse yani yüz yirmi dokuz desteğin altına inmemeye çalışır gibi gözüküyor. Belli bir bant aralığında gitmeye çalışıyor. üç yüz seksen ile yüz yirmi arasında arkadaşlar ki oldukça geniş bir bant aralıkta gitmeye çalışıyor. Hacimde çok ciddi bir artış var mı? Hacimde çok ciddi bir artış yok aslında. Şöyle baktığımız zaman yani e, net bir şekilde arkadaşlar yükselmiş, üç dört katına yükselmiş bir hacimden bahsedemiyoruz şu aşamada. Mesela buraya geldiğimiz arkadaşlar vardır belki de altı yüz yetmiş beş bine bir milyon sekiz yüz bin, yani üç, iki buçuk kata yakın, tam üç katta değil arkadaşlar, bir artış var ama neticede bu sadece düşüş aşamasında kalmış gibi gözüküyor. Yani burada aslında Anadolu Isuzu'nun en azından şu indikatörde bir şey gözükmüyor. R S I'ye baktığımız zaman bir kuvvetlenme çabası gözüküyor ama trende baktığımız zaman trendin biraz daha yükselebiliyor olması lazım diye söyleyebiliriz. Stok R S I aşırı alış bölgesine girmeye çalışıyor günlükte ama daha girememiş. M A C D indikatörü arkadaşlar dönüş sinyali vermiş. Onu söyleyelim, aşırı alış, aşırı satış bölgesinden yani negatif bölgeden bir dönüş sinyali vermiş. Yani şunu M A C D indikatörüne bakarak kısmen toparlanma ihtimali var gözüküyor. Yayla gıdaya baktığımız zaman arkadaşlar yayla gıdada görüntü nedir? Hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Yayla gıdada da arkadaşlar bir defa mavi trend çizgisine kadar bir gevşeme olma ihtimali var. Ha, buradan da kıdemi kademeli toplanabilir mi? Yani belki toplanabilir diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü neticede mavi bizim için o sağlam bir destek. Baktığımız zaman yani iki defa ve güzel bir şekilde işlenmiş gibi gözüküyor. Zaten yeni halka arz olanlar arkadaşlar genelde zıplamalarda olabiliyor. Peki oluşan başka indikatörlerimiz var mı? Mesela bak burada yayla gıdada sinyal ve üretmek üzere gibi duruyor. Ee, negatif bölgede bu da bizim için bir kademeli alım vesilesi olma ihtimali var. Gelelim ODAŞ'a arkadaşlar. Biliyorsunuz enerji sektöründe geçen hafta mıydı, evvelki hafta mıydı? Ee, E P D K güzel bir e, kırk tane hisse diye, daha doğrusu kırk tane şirket diye yayınladı arkadaşlar ve bunlardan birisi ODAŞ direkt zaten dedi ki yasal hakkımızı kullanacağız. Demek ki bu zaten kendini açığa eden bir firmalardan, ODAŞ demedi pardon, Cante'ydi arkadaşlar. Böyle bir durumda söz konusu. Yani neticede bunun bir e, sıkıntısını yaşamış mı? Yani hem endeksle paralel beraber baktığımız zaman arkadaşlar ki en çok düşen hisselerden bir tanesi bu, onu söyleyeyim son bir ayda. Bunun da bir negatifliği, negatif ayrışması söz konusu olmuş gibi duruyor. Şimdi hisseler arkadaşlar enerji şirketi olduğu için uzun vadede bunlar bir şey getirecek ama şöyle baktığımız zaman da iki bin yirmi ikinin başında arkadaşlar bir lira olan hisse şu anda on iki liraları görmüş ki on iki kata yakın.
Ha, toparlamak için belli bir süreye belki ihtiyacı olabilir arkadaşlar. Ama şu anda kademeli toparlama zaman vaktinizde varsa olma ihtimali var diyebiliriz. Peki baktığımız zaman arkadaşlar ODAŞ'ta R S I'de herhangi bir şekilde dönüş bir şey gözükmüyor. E, Stok R S I'ye baktığımız zaman bir dönüş hamlesi var gözüküyor sinyale ve M A C indikatörüne baktığımız zaman da arkadaşlar daha dönüş için biraz zamanı varmış gibi gözüküyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Zoren'e baktığımız zaman Zoren'de ne gözüküyor? Zoren'de de hemen şöyle baktığımda bu da enerji sektörünün arkadaşlar bir defa düşeni kırması lazım. Ve baktığımız zaman dirençler arkadaşlar altı kırk üç direncileri zorlanıyor. Hissede şu an arkadaşlar net bir şekilde fiyatsal anlamda bir dönüş hikayesi yok gibi gözüküyor. Aksine aksik arkadaşlar üstüne üstlük pardon. Ee, burada arkadaşlar bir de hacim, günlük hacimde ciddi bir artış var gibi gözüküyor. Düşüş olduğundan dolayı da biraz sıkıntılı bir durumda söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Onun dışına baktığımız zaman aşırı alış bölgesine girerken kafasına vurulmuş bir tane stok R S I'miz var gözüküyor. M A C indikatörü arkadaşlar tam dönerken tekrar aşağı dönmüş. Yukarı doğru dönerken tekrar e, fren, direksiyonu aşağı doğru çevirmiş gibi gözüküyor. Yani Zoren şu anda biraz daha beklenmeli mi? Yani ben ihtimal dahilinde beklenilir diye düşünüyorum. Geldiğimiz zaman arkadaşlar burada e, Borusan Yatırım Holding'de Borusan Yatırım Holding'de arkadaşlar iyi bir düşüş sergilemiş ki zaten negatif ayrışmış bu endeksle beraber. Şu anda hissede arkadaşlar bir e, bin dokuz direncimiz var gibi gözüküyor ki onun üzerine kapanmaya çalışmaya çalışıyormuş gibi gözüküyor. Yani düşer mi düşmez mi? Yani şu aşamada arkadaşlar e, yani çok da alabileceğim bir hisse mi? Benim açıkçası yani çok da almak için e, ciddi sebeplerim olan bir hisse. Onun yerine Asuzu ile Yayla'yı veya kısmen de olsa ODAŞ'ı alma ihtimalim daha fazla gibi gözüküyor. Net Holding'e baktığımız zaman arkadaşlar Net Holding'de de şöyle baktığımız zaman e, güzel bir tane fiyatla bakalım. Evet. Yani Net Holding'de de arkadaşlar güzel bir trend var. Trendin en azından şu dibin altına düşmemiş ya, sekiz nokta elli birin altına düşmemiş. Burada arkadaşlar burada hani e, çok alım için bir sebep yok ama e, diğer indikatöre bakalım. R S I'de de mesela baktığımız zaman arkadaşlar R S I'de de aşağı doğru bir hamle var mı? Şu aşağıdan aşağı doğru bir hamle olma ihtimali, yani trendin üzerine şuradan bir çizgi çekti, çizdiğim zaman, çizdiğim zaman trendin üzerine atması biraz zor gözüküyor. E, Stok R S I'ye baktığımız zaman yukarı doğru bir hamlesi gayet güzel. Yani e, kısa vadeli sinyal, uzun vadeli sinyalin üstüne çıkmış. M A C indikatörü arkadaşlar kesti kesecek gibi duruyor. Dönüş sinyali vermek üzere, üretmek üzere gibi gözüküyor. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Bagfaş'a baktığımız zaman Bagfaş'ta durum nedir? Bagfaş'ta arkadaşlar siyah trend çizgisinden güç alır da yukarı doğru atarsa oldukça iyi yerlere gelir ki bunu hacimle beraber desteklemesi lazım. Burada arkadaşlar kademeli alım yapılma ihtimali biraz fazla gibi duruyor. Yani buradaki Yayla Gıda, Asuzu ve Bagfaş arkadaşlar bizim için biraz daha cezbedici pozisyona gelmeye başlamış ki baktığımız zaman arkadaşlar trendi de yukarı doğru kırmış gibi de hafiften gözüküyor. Peki e, stok R S I'mize baktığımız zaman aşırı alış bölgesinde kısa vadeli sinyalimiz girmiş. M A C indikatörü dönüş sinyali vermiş arkadaşlar. Bunlar alınabilecek hisse tarzında gözüken hisseler diye düşünebilirsiniz. Ve Aydem'e gelelim arkadaşlar. Aydem bizim için ne diyor? Aydem'de arkadaşlar bakın bir bant aralığına giderken hisse burada tutunmaya çabası içerisinde. Şu siyah trend çizgisi takip edilir. Eğer altında kapatmazsa arkadaşlar ve hacim de artarsa yukarı doğru çıkarken Alınma ihtimali oldukça fazla olan hisselerden bir tanesi diye düşünülebilir arkadaşlar ki Aydem zaten ilk tepkilerden bir tanesi. Bizim böyle bir bağımız yoktu. E P D K kararları için konuşuyorum. Böyle bir bağımız yoktu diyor arkadaşlar. Görüntü gayet de güzel. Bakın bir bant aralığında yukarı doğru çıkma ihtimali olmuş gibi duruyor fiyat için. R S I için arkadaşlar daha beklenilmeli pozisyonu gözüküyor. M A C D indikatör için diyor ki daha dönüş sinyaline biraz daha vakit var diyor. Yani Aydem için arkadaşlar dediğimiz gibi hacimle beraber beklenilmeli, diğer sinyallerin de bir al üretmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ve Aksen'e baktığımız zaman Aksen'de otuz yedi nokta doksan beşten arkadaşlar bir dönüş sergiler gibi ama şimdi e, hacimde bunu çok da destekliyor. Açıkçası hacimde e, yukarı çıkarken ciddi bir hacim artışı olsa bizim için iyiymiş ama şu anda biraz daha beklenmeli diye düşünüyorum. Çünkü net bir şekilde fiyatsal olarak bir şey yapamıyoruz ama burada mesela R S I diyor ki bekle kardeşim, biraz daha değil bekle diyor. E, Aksen'in baktığımız zaman Stok R S I'ne, Stok R S I'de diyor ki sen de bekle diyor, kımıldama diyor bir yere diyor. Peki e, Aksen'in arkadaşlar M A C D indikatörüne baktığımız zaman alım sinyali üretmiş ama yönü hafiften biraz da aşağı doğru meyilini arttırmış. Şu an diklemesine çıksa çok güzel olmuş ama şu anda burası sadece olumlu olan arkadaşlar M A C D indikatörü var gözüküyor. Ve gelelim Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımız zaman da arkadaşlar hisse e, güzel bir çöküş mü yaşamış buradan. Yani baktığımızda seksen yedilerden geldiği altmış ikilere kadar ki yüzde yirmi beşe yakın bir düşüş oluşmuş. Tepe ile dip noktası arasında. Şimdi burada arkadaşlar hissede çok net bir şekilde yani bir şey var diyemiyoruz. Çünkü Ichimoku bulutun altına inmemeye çalışıyor. Bu bizim için bir avantaj gibi duruyor ama neticede hacimle beraber bunun yukarı doğru desteklenmesi lazım. Ee, Mak, e, R S I'mize baktığımız zaman R S I'mize daha bir fırın ekmek yemesi lazım diyor. Düzeltme yapabilmesi için ya yukarı doğru gitmesi için. E, baktığımız zaman arkadaşlar e, Stok R S I'de kendini pozitif bölge, orta bölgeye atmış gibi gözüküyor. Güvenli bölge. Burada tutunma çabası içerisinde. Burada da baktığımız zaman arkadaşlar net bir sinyal üretmek için daha zamanı var gibi gözüküyor. Hani şurada baktığımız zaman arkadaşlar C C I'mize, C C I'mize yeşil bölgeye atmış gibi gözüküyor ama neticede hala arkadaşlar Algo'ya çok net bir, bir şey göremedik. Burada dediğimiz gibi Asuzu, Yayla Gıda ve Bakbaş biraz daha diğerlerine göre artı plana geçmiş gibi duruyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.